Adı Kenan'ın Kızı. 2022 yılının 28. tayı. Doğum tarihi 28 Ocak 2022. Babası Atom Karınca, anası Kübra Sultan. Bu tayımızın cidago yüksekliği 145 cm, göğüs çevresi 170 cm, incik çevresi ise 17 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır dişi tay olup Kapaklıcan, Mazluma, Hanım Sultan, Bitirim Karınca, Oğulşah, Termeli Kızı, Dinç Bey, Atom Saçan, Lider Kartal ve Atom Bombası isimli taylarla babadan, Budun Alp, Badegülüm, Haşmetlim, Nesli Hanım ve Enderun isimli taylarla anadan kardeştir.